Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde doğrusal dalgalar omega genişliğindeki aralıktan geçtiğinde şekil birdeki gibi dairesel bir görünüme kavuşuyor. Buna göre dalgalar şekil ikideki gibi olabilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar burada dairesel dalgalara dönüşmüş doğrusal dalgalar, yani kırınım maksimum seviyede gerçekleşmiş. Burada daireselliğin eğriliği biraz daha az arkadaşlar. E, ne kadar kırınım çoksa eğriselliği o kadar fazla olmuş oluyor. Yani doğrusal dalgalar daha çok eğriselmiş dalgalar, eğriselleşmiş dalgalara dönüşüyor. O zaman lambda büyük eşit omega olduğunda arkadaşlar ne oluyor? Kırınım gerçekleşiyor. Başlangıçta kırınım çok, yani lambda ile omega arasındaki fark fazla, yani çok geniş arkadaşlar lambda veya aralık çok küçük diyelim başlangıçta. Şimdi buna göre diyor hangileri tek başına yapılabilir bu duruma getirebilmek için. Yani biz burada kırınımı azaltmışız. Ya dalga boyunu küçültmüşüz ya da omega'yı artırmışız. Tabi dalga boyunu küçültürken de V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre bu formülden yararlanarak frekansı veya derinliği sabit tutarak lambdayı değiştirmeye çalışıyoruz. Bakalım bir. Dalgaların frekansı artırılmalı. Şimdi derinliğe dokunmadığımız için frekans artarsa dalga boyu azalmalı. Evet, biz kırınımı azaltmaya çalıştığımız için dalga boyu azaltılmalı. Yani frekans artırıldığı için dalga boyu azaltıldığı olur. Aradaki açıklık aralık artırılmalı. Omega dediğimiz, wideness dediğimiz aralık artırılmalı. Biz de biraz önce zaten yorum yaparken aradaki aralığı büyütmemiz lazım ki kırınım azalsın. Az daireselleşsin, az eğriselleşsin. Bu da doğru arkadaşlar. Leğene bir miktar su eklenmeli. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre bakın leğene su eklediğimizde derinlik arttığı için hız artacak. Ama kaynağa dokunmadık. Yani frekans değişmedi. Frekans kaynağa bağlıydı çünkü. O zaman V artınca dalga boyu da arttı. Biz dalga boyu artırmaya mı çalışıyorduk? Hayır. Dalga boyu azaltmaya çalışıyorduk. Pardon, e, evet. Dalga boyunu azaltmaya çalışıyorduk. Onun için de arkadaşlar bunu yapmaya çalıştığımız için o halde üçüncüsü su eklendiğinde dalga boyu arttığı için biz de azaltmaya çalıştığımız için bu olmaz. Cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Su dalgalarıyla yapılan girişim deseninde oluşan çizgi sayısını artırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar iki kaynağın oluşturduğu dalgaların girişimiyle girişim desenleri oluşuyordu. Merkez doğrusu sağında ve solunda düğüm ve katar çizgileri oluşuyordu. Eğer kaynaklar arasındaki mesafe, D dediğimiz mesafe artarsa daha çok girişim deseni. Yine dalga boyunu azalttığımızda küçük küçük dalgalarla daha fazla girişim deseni oluşturuyoruz. Yine arkadaşlar dalga boyunu etkileyen faktörler arasında V eşittir lambda çarpı F dediğimizde frekans ve derinlik de söz konusu olmuş oluyor. Yani dalgaların hızı da söz konusu olmuş oluyor. Buna göre yorumlara başlayalım.
bir. Artırmak istiyoruz arkadaşlar çizgi sayısını. Kaynaklar arasındaki mesafeyi artırmak. Evet, mesafeyi artırırsak arada daha çok girişim deseni oluşacak. Doğru. iki. Su derinliğini artırmak. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre derinliği artırdığımızda hızı artırıyoruz. Çünkü hız dalgalarda sadece ortama bağlıydı. E peki, peki frekansa dokunduk mu? Hayır. Frekans değişmedi kaynağa dokunmadığımız için, kaynaklara veya. E, o zaman hız artarsa dalga boyu artacak. E, biz, biz dalga boyunu azaltmaya çalışıyorduk. Çok çizgi, çok girişim oluşsun diye. Onun için bu olmaz. Bunu yapmamalıyız. üç. Dalgaların frekansını azaltmak. Yine V eşittir lambda çarpı F ifadesinde frekansını artırıyoruz. L'ne dokunmadığımız için e, derinlik değişmedi. Derinlik değişmediği için hız değişmedi. Hız sabitken frekansını artırırsak, e, azaltırsakmış pardon, frekansını azaltırsak dalga boyumuz ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Dalga boyunu artırdığımız için de arada daha az girişim deseni oluşacak. Azaltmak dediği için arkadaşlar, onun için bu da olmadı. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olur diyeceğiz. Hava ortamında çift yarıkla yapılan girişim deneyinde perde ile yarıklar düzlemi arası kırıcılık indisi N olan bir ortamla doldurulduğunda dördüncü aydınlık saçağın yerini beşinci karanlık saçak alıyor. Şimdi arkadaşlar çift yarıkta girişim olayında perdeyi hatırlayalım. Bakın burası A sıfır yani merkezi aydınlık saçak. Burada dördüncü aydınlık saçağımız var. Dördüncü aydınlık saçağın yerini beşinci karanlık saçak alıyormuş. Beşinci karanlık saçak yukarıda arkadaşlar. beş K diyelim buna. Şimdi bu yarıklar düzlemimiz. Bu da arkadaşlar, bu da bizim kaynağımız. Şimdi arayı n ortamla kapladığımızda ne oluyormuş? Dördüncü aydınlık saçağın olduğu yerde beşinci karanlık saçak oluyormuş. Yani bu ne yapıyor? Aşağı geliyor. Niye geliyor? Çünkü e, saçak aralığı dediğimiz genişlik azaldığı için beşinci karanlık saçak dördüncü aydınlık saçağın olduğu yere gelmiş. O zaman delta x eşittir. Yani saçak aralığı lambdalı dana yardımıyla bulunuyordu. O halde arkadaşlar ortamın kırıcılık indisi, yani delta x'in biz buradan anlıyoruz ki delta x azaltılmış. Yani ortamın kırıcılık indisi artırılmış. Demek ki arkadaşlar dördüncü aydınlık saçak yerini beşinci karanlık saçak alması için ortamın kırıcılık indisi artırılmış. E ne diyor? Buna göre aynı noktada üçüncü karanlık saçak. Bakın şimdi burada, burada üçüncü karanlık saçak olması için üçüncü karanlık saçak aşağıda. Bunun yukarı çıkmasını istiyorsunuz. Yani saçak aralığının büyümesini istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar ne yapmamız lazım? Saçak aralığını büyütecek bir etki yapmamız lazım. E bir, n artırılmalı. E o zaman arkadaşlar n'i artırırsak olur mu? Olmaz. N'i artırırsak saçak aralığı azalacak. Biz şu an delta x'i artırmaya çalışıyoruz. Olmaz. Ekranla perde arasındaki mesafe artırılmalı. Ekranla perde arasındaki mesafe L. L artırılmalı. Evet, bu olur.
Yarıklar arasındaki mesafe artırılmalı. Yani D artırılmalı diyor. Hayır. D azaltılmalı arkadaşlar. O zaman bu olmaz. Onun için cevabımız yalnız iki, A seçeneği doğrudur. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde K bir yarığının önüne ince bir cam şekildeki gibi konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Merkezi aydınlık saçak bir yönünde kayar. Arkadaşlar bakın, buradaki kaynağın önüne bir cam koydunuz. Camda haliyle ışık yavaşlayacak. Yavaşladığı için buradaki K bir kaynağımız geciken kaynak olacak. Geciken kaynak tarafına doğru desen kayacağı için merkezi aydınlık saçak da bir yönünde kaymış olacak. Doğru. Birim uzunluktaki saçak sayısı azalır. Arkadaşlar saçak sayısı saçak genişliği ile ters orantılıdır. Saçak genişliği lambdalı dana yardımıyla bulunduğu için ışığın dalga boyu değişmedi. Fant ekran arasındaki uzaklık değişmedi. Yine yarıklar arasındaki delikler arasındaki uzaklık değişmedi. Ortamın kırıcılık indisi. Bakın buranın tamamı kaplı olursa biz eni değişti diyoruz. Yoksa yine ışık buraya gelip camın içerisinden girip tekrar havadan bu ortama gelirse ortam değiştirmemiş oluyor burada. Yani arkadaşlar tamamı kaplı olduğunda N diyoruz. Tamamı kaplı olmadığı için N'de de bir değişiklik yok. Onun için saçak aralığı değişmedi. Yani perdemizde saçak aralığı aynı büyüklükte. O zaman perdedeki birim uzunluktaki saçak sayısında herhangi bir değişme olmayacak. Kullanılan camın kalınlığı artırılırsa merkezi aydınlık saçağın kayma miktarı artar. Tabii kalın olursa burada daha yavaşlayacak. Yavaşladığı için de üst tarafa daha çok geciktiği için üst tarafa doğru daha çok kaymış olacak. Yani kayma miktarı artar bilgisi doğru. O halde cevap bir ve üç, C seçeneği doğrudur. Eşit frekansta korna çalan arabalar ve gözlemciler şekil bir iki üçteki gibi hareket ediyorlar. Gözlemcilerin algıladığı frekanslar şekil birde F bir, şekil ikide F iki, şekil üçte F üç olduğuna göre bu frekanslar arası ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kornaları aynı frekansı demiş. F frekansında ses çıkartıyor. Şimdi bunların bağıl hızlarına baktığımızda arkadaşlar sıfır. Yani birbirlerine yaklaşsalar veya uzaklaşsalar frekansı daha farklı şekilde algılayacaklar. Yani Doppler etkisi. O zaman birinci durumdayken arkadaşlar F bir aynı frekansta algılıyor. F bir F'e eşit. İkincisi birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Birbirlerine göre bağıl hızları arkadaşlar iki V şiddetinde ve yaklaşınca frekansı daha yüksek şekilde algılıyoruz. Yani buradaki F ikimiz bunu iki F şiddetinde algılasın. F iki eşittir iki F diyorum. Burada ise birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Frekansı buradaki gözlemcimiz daha düşük frekansla algılıyor. Yani F bölü iki diyelim. O halde arkadaşlar F üçümüz de F bölü iki olduğu için sıralama iki, bir, üç şeklinde gerçekleşecek. O halde cevabımız iki, bir, üç yani C seçeneği doğru olur diyeceğiz.
Bir radyonun F M bandından yüz megahertz frekansından A radyosu, doksan beş nokta beş megahertz frekansından B radyosu yayın yapmaktadır. Bu radyoların vericilerinden çıkıp alıcı antene kadar gelen dalgalarla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F ifadesinde elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayıldığı için lambda çarpı F dersek frekans, bakın ortam aynı ortam olduğu için yayılırken aynı ortamda elektromanyetik dalgaların hızları aynı olacak. O zaman frekans artarsa dalga boyu azalacak, frekans azalırsa da dalga boyu artacak. Bakın ne oluyor? yüz megahertz'ten doksan beş nokta beş megahertz'e, yani frekansımız azalıyor A'dan B'ye geçtiğimizde. E o zaman dalga boyu artan bir e, yayın yapmış oluyor o zaman B. O zaman lambda B'nin arkadaşlar lambda A'dan büyük olduğunu söyleriz. Buna göre bir. Her iki radyo vericisinin de yaydığı dalgaların boşluktaki hızı ışık hızıdır. Evet, e, dalgaların yayılma hızları ortama bağlı olduğu için, bunlar da elektromanyetik dalga olduğu için o zaman her iki radyo vericisinin de yaydığı dalgaların boşluktaki hızları ışık hızıdır. Doğru. iki. A radyosunun dalgasının boyu, dalga boyu B radyosunun dalgasının dalga boyundan küçüktür. Evet, A'nın dalga boyu B'ninkisinden küçük çünkü frekansın büyük olduğu yerde dalga boyu küçük olmuş oluyor. Hızları çünkü aynı. Bu da doğru. A radyosunun ses kalitesi B radyosunun ses kalitesinden fazladır. Arkadaşlar ses kalitesi buradaki enerji ile alakalı bir büyüklük. Yani eğer bir tane e, radyo vericimiz güçlüyse, enerjisi fazlaysa haliyle onun algılanması da ses kalitesi de daha fazla olur. Ama bunun hakkında bir yorum, bir bilgi verilmiş mi arkadaşlar bize? Verilmemiş ve kesinlikle diye soruyor. Bunu arkadaşlar bilemeyiz. Bilemeyiz. Ondan dolayı da burada cevap bir ve iki, yani D seçeneği kesinlikle doğrudur deriz. Rutherford'un saçılma deneyinde sonuçlarından hangileri elde edilmiştir? bir. Elektronların çekirdeğin etrafında dönmesi. Arkadaşlar normalde altın plakayı, ince altın plakayı alfa parçacıklarıyla bombardıman ettiğinde çekirdekte pozitif yüklü parça, yani çekirdeği buluyor. Çekirdekte pozitif yüklü parçacıkların var olduğunu gözlemliyor. Yine çevresinde ise elektronların varlığından bahsediyor ve elektronlar hacimce atomda çok küçük bir yer kaplıyor ve bundan dolayı atomun büyük bir kısmının boşluktan olduğunu oluştuğunu söylüyor. O zaman elektronların çekirdeğin etrafında dönmesi, yine çekirdeğin atomdan küçük bir hacme sahip olması, çekirdeğin atomda küçük bir hacme sahip olması. üç. Elektronların kararlı yörüngelerde dolanması. Bir kere kararlı yörüngelerde dolanma mantığı arkadaşlar Bohr atom teorisinin ortaya attığı bir bilgi. Ondan dolayı da Rutherford bir ve iki ifadelerine ulaşmış. Cevap C seçeneği doğrudur.
Hidrojen atomundaki elektron bir üst yörüngeye çıkarılıyor. Bohr atom modeline göre elektron hızı, toplam enerjisi ve açısal momentumunun büyüklüğü nasıl değişir? Arkadaşlar hızından başladığımızda birinci yörüngede elektron hızına V dersek ikinci yörüngeye çıktığımızda V bölü iki, üçüncü yörüngeye çıktığımızda V bölü üç, bu şekilde üst yörüngelere çıktığında aynen güneş sisteminde gezegenlerin güneşten uzaklaştıkça hızlarının azalması gibi elektronlar da bu şekilde çekirdekten uzaklaştıkça hızları azalır. Hızı bir kere azalacak. Toplam enerji. Toplam enerjiler arkadaşlar e, tabi eksi Rydberg sabiti çarpı z kare bölü n kare yardımıyla bulunuyor. Yani bunu biz biraz daha sadeleştirirsek birinci yörüngede eksi e dersek ikinci yörüngede eksi e bölü dört, üçüncü yörüngede eksi e bölü dokuz şeklinde ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Üst yörüngelere çıktığımızda elektronların toplam enerjilerinin arttığıyla karşılaşıyoruz. Açısal momentum. Yine açısal momentumda n çarpı h bölü iki pi yardımıyla bulunuyor. Birinci yörüngede L ise ikinci yörüngede iki L, üçüncü yörüngede üç L şeklinde giderek ne yapıyor? Artıyor. O halde arkadaşlar hepsini sağlayan A seçeneği burada doğru cevap olur diyeceğiz. Hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre on üç elektron volt enerjili elektronlarla bombardıman edilen hidrojen gazı atomlarının yapabileceği ışımaların enerjileri değerlerinden hangileri olabilir? Arkadaşlar neyle bombardıman ediyoruz? Elektronla. Ne kadarlık? on üç elektron voltluk enerjiyle. on üç elektron voltluk enerji seviyesi burası arkadaşlar. Temel haldeki, taban durumundaki ve kararlı yörüngedeki arkadaşlar elektronumuzu biz on üç elektron voltluk enerjiyle bombardıman edersek dördüncü seviyeye kadar çıkartabiliriz. Dördüncü seviyeye çıkarken de şey çıktıktan sonra da e, haliyle kararlı olmak için tekrar elektronumuz geri gelecek temel hale dönerken tabii şu ışımaları yapabilir. Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma veya Balmer alfa, Balmer beta veya Paschen alfa ışımalarını yapabilir. Hangi ışıma enerjilerini yapabilir diye sormuş. sıfır nokta yirmi beş. Hangisinin arasında arkadaşlar fark sıfır nokta yirmi beş? Böyle bir ışıma yapabilir mi? Yapamaz. Bunların hiçbirisinde sıfır nokta yirmi beş yok. Olmadı. sıfır nokta altmış beş. Bakın on iki nokta yetmiş beşten hop on iki nokta bire indiğinde yani Paschen alfa ışıması bunu sağlıyor olur. iki nokta elli beş. Bakın on iki nokta yetmiş beşten on nokta ikiye inersek iki nokta yetmiş beşlik bir ışıma yapar. Bu da Balmer beta. Balmer alfa bu, Balmer beta bu. Balmer beta ışıması yapar. O halde iki ve üç yani D seçeneği burada doğru cevap olur.
Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Temel halde bulunan hidrojen atomu on üç elektron volt enerjili elektronlarla bombardıman ediliyor. Buna göre uyarılan elektronların açısal momentumu en fazla ne kadar değişir? En fazla ne kadar değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz neyle bombardıman ediyoruz? on üç elektron volt enerjili elektronla. O zaman enerji seviyesi olarak buraya kadar bir enerjimiz var. Temel halden uyardığımızda biz bunu nereye kadar çıkarmış oluyoruz? on iki nokta yetmiş beş yani dördüncü yörüngeye kadar çıkarmış oluyoruz. Buna göre elektronların açısal momentumu en fazla ne kadar değişir demiş. Açısal momentumumuz L eşittir N çarpı H bölü iki pi kadar iki pi ile bulunuyor. Birinci yörüngeden dördüncü yörüngeye çıkardığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yörünge atlıyoruz. üç yörünge değişiminde üç tane H bölü iki pi kadar artıyor. O zaman üç tane H bölü iki pi kadar artar. Yani cevabımız B seçeneği doğru olur. Atom altı parçacıklarla ilgili olarak yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? bir. üç kuarktan meydana gelmiştir. Arkadaşlar atom altı parçacıklara baktığımızda üç kuarktan meydana gelen sadece hadronlardır. Ondan dolayı leptonlar var, sonra e, mezonlar var. İlla üç kuarktan meydana gelecek diye bir şart yok ve kesinlikle doğrudur diye sorduğu için bu kesin doğru diyemeyiz. Spin kuantum sayıları kesirli sayılardır. Arkadaşlar şimdi spin kuantum sayıları kesirli olan atom altı parçacığımız var ama sıfır, bir, iki, üç, dört, beş değerlerini alanlar da var. Ondan dolayı da bu hepsi için kesinlikle doğrudur diyemeyeceğimiz bir ifade. üç. Bir parçacık ile karşıt parçacık, mesela elektronla pozitron diyelim, bir araya gelirse enerjiye dönüşürler. Evet, eğer bir parçacık ile aynı parçacığın karşıtı bir araya gelirse enerjiye dönüşür. Buna yok olma tepkimesi diyoruz. Ondan dolayı da yalnız üç kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Radyoaktif uranyum çekirdeğinin bölünerek baryum ve kripton çekirdeklerine dönüştüğü fisyon tepkimesi aşağıdaki gibidir. Bakın arkadaşlar, uranyum tabi zenginleştirilmiş uranyum arkadaşlar. O buradan görüyorsunuz baryum ve neye dönüşmüş arkadaşlar? Kripton elementlerine dönüşmüş, nötron salmış. Nötronla bombardıman edilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? yüz, e, baryum çekirdeği uranyum çekirdeğinden daha kararlıdır. Arkadaşlar burada ağır bir radyoaktif element, bir çekirdekle e, başlıyor olay. Ne oluyor? Sonra kararlı çekirdeklere dönüşmüş oluyor. O zaman demek ki baryum çekirdeği uranyum çekirdeğinden daha kararlı. Doğru. Çekirdek bölünmesi gerçekleşiyor. Yani fisyon reaksiyonları gerçekleşiyor.
Kripton, kripton, kripton çekirdeği uranyum çekirdeğinden daha kararlıdır. Evet, kripton çekirdeği, uranyum çekirdeği kararsız, hop kararlı duruma geçiyor. Ve burada kararlı olan yapılar baryum ve kriptondur. Bu da doğru. Uranyum çekirdeği baryum çekirdeğinden kararlıdır. Hayır, kararlı olsa zaten niye bölünsün? Ondan dolayı bu yanlış. Cevap bir ve iki, D seçeneği doğrudur.